Ederiz. Sizin de zamanınızı aldık.
Ne demek?
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkür ederim. Sizler hepiniz iyisiniz.
Sağ olun, teşekkürler. Alışveriş mi yoksa başka bir iş toplantısı mı? Nişantaşı.
Alışverişe geldim. 11'inde galamız var. 15'inde vizyona giriyor filmimiz. Böyle.
Güneşi beklerken simitçi galiba haberler çıktı.
Evet. Evet, doğrudur.
Onu takip ettik. Onunla ilgili galiba. Nasıl, heyecan var mı gala öncesi?
Olmaz mı? Olmaz mı? Tabii ki var.
Biraz bahsedebilir miyiz filmden ve da hikayenizden, rolünüzden?
Zeynel Uncu diye yaşanmış bir hikaye bu arada. Zeynel Uncu diye bir karakteri canlandırıyorum. Zeynel çok masum, çok saf bir karakter. Annesi ve kız arkadaşından başka kimsesi olmayan, simit satarak geçimini sağlayan ve bundan kazandığı, biriktirdiği paralarla tek derdi evlenme olan bir çocuk. Yanlış yerde ve yanlış zamanda bulunmasından kaynaklı cezaevine düşüyor ve burada yaşadığı dram anlatılıyor. Aslına bakarsak 12 Eylül sonrası süreci ışık tutuyor da diyebiliriz. Bu süreçte adalet ve masumiyet gibi kavramların nasıl suistimal edildiğini, bir noktada simit satmak gibi basit bir eylemin bile nasıl böyle dramatik bir öyküye, hikayeye dönüştüğünü izleyeceğiz. Bakalım, çok heyecanlıyız dediğim gibi.
O dönemi araştırdınız mı efendim biraz böyle yani ya da danıştığınız kimseler oldu mu ya da filmden?
Tabii tabii. Yani uzun bir süre zaten çalıştık, araştırdık. Bakalım inşallah ekiple birlikte 1-1,5 ay gibi bir uzun sürdü çekimlerimiz. 1-1,5 ay gibi uzun bir süre çektik. İnşallah sevenler de, izleyenler de severler.
Bir de bazı haberler çıktı yani filmde böyle hani işkence sahneleri olabildiği olduğu yönünde yani var mı yani o dönem anlatan şeylerde zorlandınız mı siz?
Tabii. Tabii o. Çekerken tabii ki zorlanıyorsunuz. Zorlanmaz mısınız? Ama dediğim gibi hani ekip uyumu çok iyiydi. Biz nasıl kamera önündeyse kamera arkasındaki ekibimiz o kadar iyi çalıştılar ki aslında bütün onlar